Herkese merhabalar arkadaşlar. Midgard serverından herkese merhaba. Baba şimdi biz ilk bir ayda Bronze Pre ile Golden Mattock'la maden yaptığımızda 8 ile 10 arası GB kastık ve 30 günün sonunda DC Pre almaya karar verdik. DC Pre'yi alalı 620 yani 619 saat kalmış. Her neyse hesaplayamadım ama işte bu eksildiği kadar almışız yani. Eksildiği kadar sürede almışız. Ve şu aldığım sürede drop falan alamadım. Yani aldıklarım da bunlara yakın şeyler. Şu an 5 saattir madendeyim ve bana verdikleri droplar bunlar. Ayrıca girdiğimiz MS'lerde de herhangi bir drop yok. Almayın abiciğim. Almayın. DC Pre'yi almayın. Boş ver. DC Pre'yi boş ver. Şimdi bak üstümde 3 tane daha var. 3 tane daha var. 3 tane daha kırtırıyorum. Potion of Spirit. DC şey var değil mi? %100 DC flash var bir de. Water of Life. At bezoar at. Ha, atma. Neyse. Her neyse bunu örnek olarak sadece kırdırdım. İşte bunlar düşüyor. Yani benim tavsiyem maden yapacaksanız hiçbir önemi yok yani şeyin. DC Pre'nin hiçbir faydası yok. Yani neymiş yok. Bronze Pre ile fragment kırmızı frag atıyor da bununla direkt mordan başlıyor falan, alakası yok. Siz siz olun. DC Pre almayın eğer maden yapacaksınız. Madeni Bronze Pre ile yapın. Alın abi 30 M'de Golden Mattock'unuzu, bakın keyfinize. Benden bu kadar. Herkese iyi seyirler. Hadi öptüm. Başka videoda görüşürüz. Be koyayım böyle yapmıyoruz artık, öyle konuşunca da laf ediyorsunuz zaten. Yorumlarımı da siliyorsunuz, istemiyorsunuz. Tamam yani. Tamam, bu son videom yani. Bilmiyorum artık, isterseniz çekerim 2-3 tane daha video yani. Hadi görüşürüz, öptüm. Hepinize iyi yayınlar. Hadi bay bay.